Abi dün hav indirim kodu var diye babamı zar zor aldırmaya ikna etmiştim. Ama kodlar tükendiği için aldıramadım. Bir daha nasıl ikna edeceğim bilmiyorum. Tekrar kod gelmez mi? Yardımcı olursan senin sayende mutlu uyurum. Üzgün surat. Ulan içimden şu an şunu demek geliyor. Ya sikim kodu aldır lan babana. Kodu ben yaratıyorum diyesim geliyor. Sonra hemen arkasından diğer insanlar aklıma geliyor. Böyle bekleyen amına koyayım. Sonra orada bir adalet duygusu devreye giriyor. Böyle ulan hiç yapmamak daha mı iyi? Mutlu mutlu. Bir kişiyi mutlu ederken yirmi kişiyi mutsuz mu etsem? Böyle karmaşık bir düşünce yapısı içerisinde eziliyorum. Boş ver abi. <laughs> Değil mi? Hayattaki problemlerimle uğraşma şekli. Düşünme abi, siktir et, boş ver. Oğlum baban da bir kıyak geçsin sana ya. Vardır onun oğlum köşede vardır o, bırak. Vardır o köşede. Özelden çaktırmadan ulaş abi, tamamdır. Bak bunu çok kez yaptım. Bunun üzerine hikaye atan gördüm. Yazışmalarımızı atıp <laughs> arkadaşlar gördünüz mü? O gün yine sorguladım bir şeyleri. Aslında insanların içindeki iyiliği bitiren başka insanların sömürüleri, biliyor musunuz? Ya. Çok güzel laf ettim lan. Değil mi? Mesela bak on kişi sağlıkla ilgili bir problemim var abi diye mail atıyor. Çok hassas davranıyorsun. Hepsine cevap veriyorsun. on tanesinin yedisi dolandırıcı çıkıyor amına koyayım. Sonra on birinci gerçekten bunu söylüyorsa sana ona bakmıyor oluyorsun. Şimdi burada günah keçisi kim? Ben miyim? Gerçekten hasta olan kişi mi yoksa orospu çocuğu mu? Yani o üçün arasında böyle bir git gel yapıyorsun işte. Gerçekten <laughs> günah keçisi kim? Fulya abla. <laughs> Ama işte bilet kime kesiliyor orası önemli. Aman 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 aman.